Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin bizlere ilahi mesajı olan Kur'an-ı Azimüşşan'dan 114 sureden birisi olan Mü'minun suresinin 99. ayetinden itibaren inşallah bu kıyamet sahneleri var, ahiret sahneleri var. Orada bizlere ibretlik, hisselik, Rabbimizin çok özel hatırlatmaları var. İnşallah hep birlikte bunları tefekkür etmeye çalışacağız. Estaizu billah. Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurur. Hatta izâ câe ahadehumul mevtu. Sizden birinize ölüm geldiği zaman. Yani neticede hepimiz insanız ve öleceğiz. İşte ölüm geldiği zaman gâle Rabbi. O insan şöyle dermiş. Ey Rabbim, irci'uni, ne olur beni dünyaya geri dönder. Şimdi ölüm geldiği an, belki evde yataktadır, belki çarşıdadır, belki sokaktadır, belki tarlada, bahçededir. O geldiği anda orada bu ne yapıyor? Ya Rabbi ne olur beni geri gönder. Çünkü o gideceği yeri görüyor. Yani gideceği yeri görüyor. Hakikati gördüğünden dolayı pişmanlık yaşıyor. Ya Rabbi ne olur beni dünyaya geri gönder. Yani beni şimdi öldürme. لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا ف۪ي مَا تَرَكْتُ. Yani ben terk ettiğim ameller var ya, sen bana emretmiştin farzlar, ben yapmadım. İşte onları yapmak istiyorum. Ne olur beni dünyaya geri gönder. O yapmadığım salih amelleri, ibadetleri, farzları, emirlerini yerine getirmek istiyorum. O yapma dediğin o günahlardan kaçınmak istiyorum. Ne olur ya Rabbi beni geri gönder diye yalvarmaya, yakarmaya, böyle feryadı figan etmeye başlar. Ancak Rabbimiz Celle Celaluhu, Zülcelal Hazretleri kesin bir şekilde kella, hayır der.
Kella, hayır. Dünyaya dönüş yok. İnneha kelimetun huve gailuha. Onun konuştukları boş şeylerdir, boş lakırdılardır. Yani boş. Yani Allahu Teala onun konuşmasına, yalvarmasına değer vermez. Artık dünyaya geri dönüş olmayacağını ifade eder. Ve min veraihim berzahun ila yevmi yub'asun. Artık o yeniden diriliş günde işte sur üfürülecek, kıyamet kopacak, kainatın eceli gelmiş olacak. İkinciye bir sur üfürüldüğü zaman da insanlar dirilecekler mahşer gününde. Mahşer gününde hesap vermek için bütün insanlık dirilmiş olacak. İşte Rabbimiz diyor ki o diriliş gününe kadar artık sizin önünüzde bir engel vardır. Dünyaya dönemezsiniz. Yani geri dönüş yok. İstikamet mahşer günü, baas günü. Dolayısıyla artık dünyaya geri dönüş olmadığını, yalvarmalar, yakalanmaların da boş olduğunu Rabbimiz ifade eder. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ahirette pişman olmaktan korusun, muhafaza eylesin. Tabi Rabbimiz Celle Celaluhu o sahnelerin dehşetini şu şekilde de ifade buyurur. فَاِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ. O sura üfürüldüğü zaman, işte İsrafil Aleyhisselam dört büyük melekten birisi, sura üfürdüğü zaman kıyamet kopacak. İşte dağlarda, denizlerde, yıldızlarda, güneşlerde, gezegenlerde artık her şeyin kıyameti kopmuş olacak, eceli gelmiş olacak. İşte o zaman artık bütün düzenler bozulacak ve insanlar ikinci sura üfürüldüğü zaman da mahşer alanında hesap vermek için toplanacaklar. Fela ensabe beynehum yevmeydin. Artık böyle insanların akrabalık bağları da kaybolur gider. Yani kimse kimseyi gözetmez. Ve la yetesâlun. Kimse kimseye böyle hal hatırını da sormaz. Çünkü orada annesi, babası, kardeşi, amcası, karısı, eşi, dostu, arkadaşı, kankası vesaire. Kimse kimseyi görmez. Hani Abese suresinde o gün insan annesinden, kardeşinden, efendim kocasından, birbirlerinden insan kaçar. Niye? Haklarını alacak. Haksızlık yapmış onlara. Çünkü herkesin başında kendisini aşan bir derdi var. Nefsi, nefsi, ne olur ya Rabbi beni kurtar diyecek derecede böyle herkesin başında büyük bir dert vardır. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu bunu hatırlatıyor. İşte o gün artık akrabalık bağları falan kalmıyor. Herkes kendi başına kalıyor. Kimse kimseyi görmüyor. Hal hatırında sormuyor. İşte böyle bir ortamda kişi tek başına kalmış. Femen sagulet mevazinu. Rabbimiz buyurur ki her kimin sevapları ağır basarsa, hani mizan, terazi, böyle terazi anlayalım diye terazi ifadesi kullanılıyor. İşte bir kefeye sevaplar, bir kefeye günahlar koyuluyor. Şayet o sevapları kişinin ağır basarsa Ne olur? فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Muhakkak ki onlar kurtuluşa ermişlerdir. Elhamdülillah. Rabbimiz cümlemizi sevapları ağır basan kullarından eylesin. فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, her kimin o mizanı ağır basarsa, yani sevapları, salih amelleri ağır basarsa, namazıydı, zekatıydı, infakıydı, sadakasıydı, cihadıydı, çocuklarını İslam terbiyesiyle yetiştirmesiydi, günahlardan sakınmasıydı, ne olur? Sevap terazisi ağır basar. فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İşte onlar var ya kurtuluşa ermişlerdir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece dini mubin İslam'ı yaşayan ve kurtuluşa eren kullarından eylesin. Devam ediyor Rabbimiz. Ve men haffet mevazinuhu, her kimin de o sevapların bulunduğu küfe, terazinin sevap tarafı havaya kalkar. Yani günahlar ağır basarsa فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ, artık onlar kendilerine yazık etmişlerdir. Husrana uğramışlardır o kimseler. Yani perişanlık içerisinde kalmışlardır. Fî cehenneme hâlidun, onlar cehennemde ebedi kalacaklardır. Yani bu inkar eden, imansız olan, münkir olan, Allahu Teala'yı tanımayan, Allahu Teala'yı tanıyor da peygamberi kabul etmeyen, efendim Kur'an'ı kabul etmeyen, işte ben deistim diye bir moda çıkmış. Şimdi Allah'ı kabul ederim de peygamberi kabul etmem diye böyle saçma sapan bir şey mi olur yani? İşte böyle bazı insanlar bu akıma kapılmışlar. İşte o gün bu deist olanlar, ateist olanlar, dinsiz, imansız olanlar ne yapacaklar o gün? Kendilerine yazık ettiklerinden dolayı, husrana uğradıklarından dolayı Rabbimizin ifadesiyle onlar cehennemdedirler. Allah'ı tanımayan Allah hiç tanımaz. Peygamberini tanımayan Allah hiç tanımaz. Kitabını tanımayan Allah hiç tanımaz. Emir ve yasaklarını tanımayan Allah hiç tanımaz. Dinini tanımayanı Allah hiç tanımaz. Onlar nasıl dünyada Allah'tan, peygamberinden, Kur'an'dan, dinden, İslam'dan yüz çevirdiler ise Allahu Teala onlardan yüz çevirir, cehenneme atar ve orada ebedi kalacaklardır diyor. Şimdi işin ciddiyetini anlayabilmemiz için Rabbimizin şu ifadeleri çok dehşetli. Yani bizi kendimize getirecek, yani böyle silkecek, böyle sallayacak. Yani kulum kendine gel diyor Rabbimiz adeta. Böyle kalk kendine gel, aklını başına al. Sen yani kafayı mı yedin moda tabirle? Bir kendine gel bakalım ya. Sen bu dünyaya ot gibi, karınca gibi, efendim kertenkele gibi, efendim kedi gibi, böcek gibi, sen böyle gelen sıradan birisi değilsin. Allah ruhundan sana üfürdü. Mahlukatın en şereflisi kıldı. Sen Allah'a kulluk için geldin diye adeta Rabbimiz sarsıyor ve buyuruyor ki telfehu vucuhumun nar. İşte o cehennem ateşi var ya, onun alevleri kişinin yüzünü yalar diyor. Yani yüzünü yakar. Peki Allah göstermesin. Bu çok acı bir şey. Bir sobaya bile elimizi değdirdiğimiz zaman ne kadar acı veriyor. O yanan kısmı ne kadar böyle günlerdir zonk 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 acısını hissediyoruz. Bir de su topladığı zaman yani küçücük bir şeyi bile tahammül edemiyoruz.
İşte o gün Allah'ı tanımayanları, Peygamberi Kur'an'ı tanımayanları Rabbimiz diyor ki onlar ebedi olarak cehennemdedirler ve cehennem ateşi onların yüzlerini yalar, yakar. Hatta öyle olur ve hum fîhâ kâlihûn. Onların dişleri sırıtır halde kalır diyor. Ne demek bu? Hani iskeleti biliriz değil mi? İskelet. İşte her tarafı böyle kemik. O yüzüne baktığımız zaman dişleri böyle sırıtmış gibi durur ya. İşte ateş eti yaktığı zaman, bedeni yaktığı zaman adeta sırıtır gibi korkunç bir vaziyete düşer ki Allahu Teala bu tabloyu bizlere sunuyor ki bizi çok sevdiğinden, bize merhametinden, şefkatinden dolayı diyor ki ey kullarım bak o gün bu durumda siz olmayın. Ben size merhamet ediyorum. Dolayısıyla ölmeden önce kendinize çeki düzen verin. Allah'ın dinini yaşayın mesajını veriyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel mesajı alan kullarından eylesin. Tabi Rabbimiz Celle Celaluhu şu ikazda, şu hatırlatmada da bulunuyor. Elem tekün ayatü tutla aleyküm. Size benim ayetlerim okunmuyor muydu? Okunuyordu. Sonra feküntüm biha tukezzibun. Siz de bunu yalanlıyordunuz değil mi? Yani ayetleri yalanlıyorsun, dini yalanlıyorsun, Kur'an'ı yalanlıyorsun, peygamberin o sözlerini yalanlıyorsun. Siz böyle yapıyordunuz değil mi? Sonra onlar derler ki galu Rabbena, ey Rabbimiz, galebet aleyna şıkvetuna. Bu biz günah işliyoruz ya, şakavet, isyan ediyorduk ya, bu isyanımız, günah işlemimiz bizi mahvetti, bizi alt etti, bizi perişan etti. Ve künnâ kavmen zâlin. Ve gerçekten biz böyle sapıtan insanlardan olduk. Rabbena, ey Rabbimiz. Şimdi bunları niye söylüyorlar? Yani Rabbimizden af dilemek için bir fırsat daha, bir imkan daha yakalamak için ya Rabbi işte günahları işledik ya, onlar bizi alt etti, haramlar bizi alt etti. Biz gerçekten sapık bir yola girdik ama şimdi ya Rabbi ahricna minha, bizi ne olur buradan çıkar. Fein uduna, şayet biz bir daha bu çirkinliklere dönersek, haramları çiğnersek, farzları, haramları çiğner, efendim işler, farzları terk edersek, böyle yaparsak o zaman ya Rabbi fe inna zalim, biz gerçekten zalimlerden oluruz. Ama biz gördük, hakikati gördük, pişman olduk. Ne olur ya Rabbi bizi geri gönder diye Rabbimize yalvarırlar, feryat ederler. Ancak bizi bizden daha iyi bilen, hayatımızı, psikolojimizi, karakterimizi, davranışlarımızı bizi bizden daha iyi bilen Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki gâleksevu fîhâ, orada alçalın der. Yani siz çok çirkin işler yaptınız. Hatta öyle ki velâ tükellimûni, sakın ola ki bana konuşmayın. Yani orada kapayın çenenizi der. Siz alçalın, bana artık laf söylemeyin, konuşmayın, özür dilemeyin, mazeret ile sürmeyin, pişmanlığınızı dile getirmeyin. İnnehu, çünkü siz var ya öyle bir çirkin işler yaptınız ki dünyada. Şimdi bakınız burada da Rabbimiz Celle Celaluhu biz Müslümanların hakkını, hukukunu korumak, savunmak için ne buyuruyor? Kâne ferîgun min ibâdi. O benim kullarım var diye şu dünyada bu dini yaşamaya çalışan. Yegûlûne Rabbena amen. Ey Rabbimiz biz sana inandık diyen o Müslümanlar var ya, müminler.
Onlar fağfir lena verhamna ve ente hayrur rahimin. Ya Rabbi bizi bağışla, bize merhamet et. Sen merhametlerin en merhametlisin diyen, o dini yaşayan, namazında, niyazında, efendim tesettüründe, haramlarından uzak kalan, KUR'AN okuyan, dini mubini yaşamaya çalışan o kullarım var ya, siz ne yapıyordunuz o kullarıma? Fettehadutumuhum sihriyen. Onlar dini yaşadığı için, Müslüman olduğu için onlara dalga geçiyordunuz. Gerici diyordunuz, yobaz diyordunuz. Efendim çöl kanununa, KUR'AN'a tabi olmuş, çöl Arabına haşa Peygamber Efendimiz'e tabi olmuş, efendim örümcek kafalı, beyinleri yıkanmış gibi böyle efendim fundamentalisti, aşırı dinci gibi böyle sıfatlar yaftalayarak siz onlarla dalga geçiyordunuz ya. Hatta ensevküm zikri, sonra beni de unuttunuz. Yani Allah yokmuş gibi hareket edip onlarla dalga geçiyordunuz, alay ediyordunuz ve kuntum minhum tadhakun ve onlara gülüyordunuz. Oysa siz böyle yaptınız ya, o Müslümanlarla alay ettiniz, dalga geçtiniz, namazında, niyazında, camisinde, zekatında, fitresinde, orucunda, haccında, umresinde, yani Kur'an'ında, salavat-ı şerifesinde peygamberi örnek alan o Müslümanlara siz dalga geçtiniz, alay ettiniz. Sanki ben yokmuşum gibi, Allah görmüyormuş gibi, duymuyormuş gibi, Allah işitmiyormuş gibi hareket ettiniz de inni cezeytuhumul yevme. İşte bugün var ya, bima sabaru, o Müslüman olduğu halde dini yaşama konusunda sabredenler var ya, sizin sataşmalarınıza, sizin sözlerinize, şeytanın iğdiş etmelerine rağmen ne yaptı onlar? Dini yaşadıklarından dolayı bugün onlara ben büyük mükafat verdim. Ennehum humul faizun. İşte bugün var ya, gerçekten kurtuluşa erenler onlardır. Rabbimiz kimi savunuyor? Biz Müslümanları savunuyor elhamdülillah. Orada da Müslümanlarla alay eden, dalga geçen, Müslümanlar hakkında ileri geri konuşan, onlara bir kısım yaftalar yapan, camiye gidenlerle alay eden, KUR'AN okuyanlarla alay eden, hafızlık yapanlarla alay eden, efendim başını örtenle alay eden, efendim dinden bahseden, imandan bahseden, elhamdülillah, subhanallah, Allahu Ekber diyen insanlarla dalga geçen o insanlara Rabbimiz Celle Celaluhu bizi o mahşer alanında savunuyor. Siz böyle yaptınız onlara, alay ettiniz, güldünüz, dalga geçtiniz. Bugün de ben onların o sabrından dolayı onlara büyük mükafat verdim. Bugün de onlar kurtuluşa erenlerin ta kendisidir diye Rabbimiz Celle Celaluhu hem müminlere vereceği mükafatı hem de onlara sataşanların ne büyük bir akıbete uğrayacağını bu dehşetli sahnelerle bize göstermiş oldu. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mubin İslam'ı ailece yaşayan ve yaşatan kullarından eylesin.
Tabi orada son ayetleri okuyacağım. Orada insanların pişmanlığı, dünyaya bakışı da değişecek. Rabbimiz diyecek ki gâle kem lebithum fil erdı adedesinin. Siz yeryüzünde ne kadar kaldınız? Hani kimileri işte 40 sene, 50 sene, 100 sene, önceki yüzyıllarda 1000 seneden fazla yaşayan insanlar vardı. Şimdi bütün bunlar, bu farklı farklı ömürde olan insan, Rabbimiz der ki ne kadar kaldınız dünyada? Galu derler ki lebisna yevmen, bir gün. Biz dünyada bir gün kaldık. Yani o kadar ahirete göre az gözükecek. Evbâla yevmin, ya da böyle bir günden az, günün bir parçası, işte bir kuşluk vakti gibi, akşam ile yatsı arası gibi böyle küçük bir vakit kaldık. Hatta fesel adin, bu işi sayanlara da sor. Yani en işi, bu işi hesabı kitap bilenlere bile sorsan onlar da böyle diyecek deyince Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri buyurur ki illebittum illa galilen, gerçekten siz dünyada çok az kaldınız. Lev enneküm kuntum ta'lemun. Keşke bunu bilseydiniz. Yani dünyanın geçici, dünyanın kısa bir zaman olduğunu, ahiretin ebedi olduğunu, ahiretin daha hayırlı olduğunu, ahiretin daha baki olduğunu keşke bilseydiniz dedikten sonra Rabbimiz Celle Celaluhu son cümle olarak şöyle buyurur. Efe hasibtum ennema halaknakum abesen. Biz sizi abes, boş olarak yarattığımızı mı zannettiniz? Böyle mi zannediyorsunuz? Ve ennekum ileyna la turcaun, ve bize döndürülmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz? Demek ki biz boşu boşuna yaratılmadık. Bizim efendim bir bitkiden, bir dağdan, bir taştan, bir ovadan, efendim bir haşerattan, bir kediden, bir kertenkeleden farkımız, Allah bizi şerefli kıldı, mahlukattan üstün kıldı, bize ruhundan üfledi ve bizi sorumlu kıldı. Rabbimiz sorumlu kıldığını, başıboş yaratılmadığımızı ve nihayetinde kendisine döndürülüp, yani burada ifade de çok enteresan, ve ennekum ileyna la turcaun, bana döndürülmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz? Yani dönmeyeceksin de ifadesi de değil, döndürülmeyecek. Yani işin kurtuluş yok, mecburi istikamet. Yani öleceğiz ve gideceğiz. Başka bir istikamet yok, tali yollar yok. Mecbur bana geleceksiniz. Siz bana gelmeyeceğinizi mi zannettiniz? İşte bu mesajlar Rabbimiz bizleri adeta silkeliyor. Kendine gel kulum diyor. Ahiret var, hesap var, sorgu sual var. Sen Müslümanca yaşa, Allah'ını bil, peygamberini bil, Kur'an'ını bil diyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Allah'ı bilen, peygamberi bilen, Kur'an'ı bilen ve dinin emir ve yasaklarına göre dini mubin İslam'ı yaşayan ve yaşatan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.